Türkiye'nin simülasyon platformu Simracers Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Yeni bir Moza videosuyla sizlerle beraberim. Ee, bir önceki videoda da söylediğim gibi aslında ürünleri e, mümkün olduğunca parça parça halde inceleyeceğimi ve uzun bir video çıkartmamaya çalışacağımdan bahsetmiştim. Ee, bu videomuzda da şu anda Digital Dash, yani R M Digital Dash olarak geçen e, ürünümüzün ufak teknik bilgilerinden bahsedip hangi oyunlarda hangi verileri görebiliyoruz biraz bunlara değinmeye çalışacağım. E, çünkü zaten e, kameramı birazdan çevirip bu tarafı gösterdiğim zaman işte nelerde değişiklik yapabiliyoruz, nasıl geçişler yapabiliyoruz, bunların hepsini görebileceğiz. Ama tabii bizim için önemli olan hangi simülasyonda hangi verileri görebiliyoruz. E, bu tabii ki önemli. O yüzden o kısma biraz daha uzun süreli değineceğim. E, cihazın biraz teknik verisinden bahsetmem gerekirse sekiz yüze dört yüz seksenlik bir çözünürlüğü bulunuyor ki gayet yeterli, gayet kaliteli bir görüntü var karşımda. Onu net bir şekilde söyleyebilirim size. altmış hertzlik bir yenileme hızı var. O da çok çok yeterli. Yani e, oyunla arasında hiçbir gecikme neredeyse görmüyorum ben. Yani en azından gözümde bunu hissetmiyorum. Belki hani telefon kameralarıyla ya da bilgisayar işte webcamlerle bunu çekim yaptığımızda belki bir ufak senkronizasyon farklılığı olabilir ama çok normal. Yani bilgisayarda yüz kırk dört hertz'de kullanıyorum ben. Orada altmış hertz'de kullanılması arada bir böyle ufak gecikme belki gözükmesine sebep olabilir. Ama insan gözüyle bunu seçemiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Belki milisaniye falandır. Bir sıkıntı yok. Ee, yedi farklı stil var şu anda. yedi farklı stili kullanabiliyorsunuz Moza uygulamasında ya da cep telefonu uygulamasından seçebiliyorsunuz kullanım yaparken. Ee, onlara da tek tek bakacağız birazdan. Simülasyon olarak şu ana kadar hiçbir simülasyonda sorun yaşamadım. Yani hepsinde mutlaka bir veri çalışıyor. Evet, eksik olan veriler var. Ee, ama hepsinde mutlaka çalışan bir yerler var. Yani E T S'de bile çalışıyor bu arada. E, hatta E T S ile ilgili geri bildirimde bulundum firmaya. Dedim hani yarış e, hepsi e, yapmış olduğunuz hazır şeyler, e, ekran şemaları hepsi yarışla ilgili. Hani E T S kullananlar için de bir şey tasarlarsanız güzel olur diye. Onlar da tasarım ekiplerine ilettiklerini söylediler. Umarım yakın zamanda gelir diye düşünüyorum. Şimdi e, biraz daha cihazı yakından göstermek istiyorum. O yüzden kameramı alacağım. E, mümkün olduğunca yakından size göstermeye çalışacağım. Evet, şöyle kameramla göstereyim ürünümüz. Şöyle hemen simidimizin arkasında base'in üzerinde bağlantı gerçekleşiyor. Bağlantı ile ilgili ufak bir e, hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. E, Moza'nın sitesinde biraz bir karmaşa var. Yani işte sağ taraftan bağlayın diyor fakat yardım sayfasında sol taraftan bağlayın diyor. Böyle bir karmaşa oluşmuş durumda ve maalesef biz bir tane ürünün bağlantısını gerçekleştirirken ayakları zarar gördü. O yüzden sizin mutlaka dikkat etmeniz gereken arkadaşlar, sol taraftan, yani pinlerin olduğu taraftan vidalamayı gerçekleştirin. Ee, zaten bu tarafta vidalamayı yaptığınız zaman cihaz kesinlikle yerinden oynamıyor. Benim e, sağ tarafta vidalar bağlı değil şu anda. Bakın herhangi bir oynaması oynaması. Çok mini, milimetrik bir oynaması var ama siz kullanım yaparken hiçbir e, etkisi olmuyor. Fakat dediğim gibi şurayı sağ tarafı vidalamanıza gerek yok. Çünkü burayı vidaladığınız zaman biraz sanırım tolerans bırakmışlar ama o tolerans yeterli olmamış. Burayı vidaladığınız zaman biraz dashboard öbür tarafı kastırıyor ve pinlere zarar verebiliyor. O yüzden sadece pinlerin olduğu taraftan vidalamanızı yapın. Kullanacak olan arkadaşlar o şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet. Şimdi şöyle Moza uygulamasını açtığımız zaman şöyle geliyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz uygulamamız. Uygulamayı açtığımızda burada dashboard bölümüne geliyoruz. R M Digital Dash diye şöyle üstte yazıyor. Şöyle göstereyim. Burada karşımıza yedi tane şema çıkıyor. Bakın böyle şemalardan geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle. Normalde standartta bu şekilde geliyor. Siz buradan geçiş yapabilirsiniz. Aşağı tarafta şurada brightness bölümü var. Yani parlaklığını şöyle arttırabilirsiniz. Ben en düşükte kullanıyorum. Özellikle akşam kullanırken en düşükte kullanmak en faydalı olanı. Evet, şimdi biraz simülasyonları açalım. Hangi simülasyonda hangi veriyi görebileceğiz? Beraber onlara bakmaya çalışalım. Ee, arkadaşlar şimdi Moza uygulamasını da göstermek istedim telefondaki oyunlara geçmeden önce. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Uygulamayı yüklediğinizde şöyle siz de görebiliyor musunuz? Şu an O B S'imden bir bakayım. Hatta şöyle kusura bakmayın çift ekran gözükecek orada ama hani sizin görüp görmediğinizi de kontrol etmek istiyorum bir, bir yandan. Ee, burada geliyor. İşte Moza'nın hangi modelini kullanıyorsanız işte R dokuz, R on altı, R yirmi bir. Ee, Bluetooth'unuz açık olmalı bu arada. Connect device diyorsunuz. Tarıyor. Cihazınızı görecek bu şekilde. Benim zaten daha önceden tanıttığım için görüyor şu anda. Connect diyorum buna. Şöyle yakınlaştırayım. Connect dediğim zaman eğer bağlıysa bakın neler bağlı diyor sizde. İşte e, base'imiz bağlı, simidimiz bağlı, ekranımız bağlı. Eğer pedalımız olsaydı burada pedalın da bilgisi çıkacaktı. Bizde pedal yok şu anda. Enter the car diyoruz. Böyle ayar menüsü geliyor. Bakın burada aynı Pithouse uygulamasında olduğu gibi hazır presetler var. İsterseniz onlardan seçebiliyorsunuz. Aşağıda yine bütün ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bütün seçenekler var. Bunları, bunlarla ilgili bu arada şey Base'in videosunu, yani sürüş videosunu çektiğimiz zaman e, orada bahsedeceğim neyin ne işe yaradığını. Şu anda sadece üstünden geçiyorum. Ben direkt ekran bölümüne geçiş yapıyorum şu anda. Bakın screen bölümüne geçtik. Burada aşağıda seçenekler var. Ben buradan bastığım zaman hop bakın şöyle yapayım. Şurada görebilirsiniz siz.
Ben buradan neye basarsam orada da hemen geçişi gerçekleşiyor. Aynı zamanda Pit House uygulamasında da geçiyor. Yani telefondan bu yönetme olayı gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani mesela telefonunuzu böyle, ben genelde telefonu şöyle şuraya koyuyorum çünkü. Ee, ya da şu üstte benim bir tane aparatım var. Şöyle benim burada yerim var. Buraya koyuyorum onun böyle ayağıyla beraber. Ee, işte normalde aslında dash olarak, dijital dash olarak kullanıyordum telefonu. Fakat şimdi Moza'mızın kendi dijital dash'i var zaten. Buradan değişiklikleri yapabiliyorsunuz. O zaman hadi şimdi hemen şunu en baştaki ekrana getireyim. Bu da açık kalsın. Buradan değiştiririm zaten. O zaman şimdi simülasyonlara bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Assetto Corsa'dayız ve e, ekranımız şu an herhalde güzel bir açıyla görünüyordur size. Şu an bakın devir saatleri hareketli bu ekranımızda. Bunda neler var? Vites var, hız var, e, gap var ve tur sürenizin ortalaması var. Yani ne kadar gelebileceğini gösteren bölüm var. Hemen ekranımı değiştiriyorum. İkinci ekrana geçtim. İkinci ekranda nelerimiz var? Hız var. Lastik sıcaklık verimiz var normalde ama şu an lastik sıcaklık verisi bu seçenekte şu an sıfır gözüküyor. Ee, kaçıncı sırada olduğunuz ve kaçıncı turu attığınız bilgisi şu anda bunda var. Bir sonraki seçeneğe geçtim. Bir sonraki seçenekte lastik sıcaklıklarımız çalışıyor. Pedal verimiz var burada. Lastik sıcaklığımız var. Yine gap'imiz var. Ee, tahmini tur süremiz var. En iyi tur süremiz. Şöyle şurayı dönelim görünsün size. Ha, en iyi tur süremiz ve son tur süremiz bu verilerde bu ikinci ekranda da Assetto Corsa'da çalışıyor. Devir saatimiz de var bu arada. Yine tabii ki ortada çıkan bir devir saatimiz var ve aynı zamanda kırmızı oluyor işte en üstte çıktığı zaman ama bir shift light gibi yanıp sönme durumu söz konusu değil. Bu ekranımıza geçelim bakalım. Evet, bu ekranımızda da şu anda neler var? Lastik sıcaklıklarımız var. Yakıt durumu var burada. Tur sayımız var. Pedallarımız var. Yine mevcut turumuz, en iyi turumuz ve son turumuz gibi bilgileri görebiliyoruz bu ekranda da. Evet, bu biraz daha devir saatinin daha böyle görsel olduğu, şöyle yapayım. Devir saatinin daha görsel olduğu bir göstergemiz var. Burada da aynı şekilde yakıt durumu, devir saati, lastik sıcaklıkları, pedal, son turumuz, en iyi turumuz gibi verileri görebiliyoruz Assetto Corsa'da. Yine bütün hepsi çalışıyor şu an Assetto Corsa'da. Evet, bu ekrana geldik. Bu ekrandaki bütün veriler yine aktif durumda. Ortada vites, sol üstte hız, Pedallarımız, yakıt durumumuz, lastiklerimiz, pozisyonumuz hepsi çalışır durumda bu ekranımız içinde Assetto Corsa'da. Evet, şimdi son ekran. Şöyle bir bakıyorum. Yine tüm veriler var. Lastik sıcaklıkları, tur süremiz, şöyle çevireyim. Tur süremiz, yakıt durumu vesaire. Hepsi hepsi tam bir şekilde var ve bakın gecikme ya çok minik belki, dediğim gibi ben yani kamerada anlaşılıyor, öyle söyleyeyim size. Ben kesinlikle şeyde anlamıyorum. Yani gözle baktığım zaman anlamıyorum, öyle söyleyeyim. F F P'de biraz <laughs> ayar denediğim için fazla takır takır bayağı bir detay var şu anda. Onu sonra bahsedeceğiz. Evet. Hemen daha fazla zaman kaybetmeyeyim ben Assetto'yla. Diğer çünkü göstereceğim simülasyonlar var. Hemen diğer simülasyonumuza geçiş yapıyorum. Bakalım orada hangilerini görebiliyoruz. Evet, bu sefer Race Room'dayız arkadaşlar. Şu an ilk ekranımız. Tüm verilerimiz akıyor. Hız, vites hepsi şu anda ekranda. Hemen ikinci ekrana geçiş yapıyorum. İkinci ekranda lastik verimiz çalışmıyor. Lastik verisi gelmiyor. Hemen üçüncü ekrana geçiyorum. Üçüncü ekranda yine bütün veriler aktif bir şekilde akıyor şu anda. Herhangi bir eksiklik yok. Dördüncü ekrana geçtim. Bütün verilerimiz tam. Dördüncü ekranda da sıkıntı yok. Beşinci ekran pedal dahil bütün verilerimiz yine tam bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, şimdi altıncı ekrana bakıyorum. Evet, altıncı ekranda da herhangi bir sıkıntı yok. Bütün verilerimiz aktif durumda. Hepsi akıyor. Ve yedinci ekran. Evet, yedinci ekranda da yine Race Room'da bütün veriler çalışıyor. Yani sadece ve sadece ikinci ekranda lastik sıcaklığı verimiz yok. Onun dışında bütün veriler Race Room'da da aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, şimdi hemen zaman kaybetmeden Assetto Corsa Competizione'a geçiş yapıyorum. Bakalım orada verilerimiz nasıl. Evet, şimdi Assetto Corsa Competizione'dayız arkadaşlar. Yine ilk ekranımız açık. Ee, bir tur attım gap gelsin diye ama gap bilgisi bu ekranda gelmedi. Burada sadece vites ve e, hızımız var. Hemen ikinci ekrana geçiyorum. İkinci ekranda vites, hız, tur bunlar çalışıyor. Lastik sıcaklıklarımız yine bu ekranımızda yok. Hemen üçüncü ekrana geçtim. Üçüncü ekranda, evet, üçüncü ekranda bu sefer tur süremiz vesaire bunların hepsi var. Fakat gap gelmemiş durumda. Şöyle vites atayım. <laughs> Ee, lastik sıcaklıkları da yok bu arada. Üçüncü ekrana geçiyorum. Yine tur sürelerimiz vesaire var. Lastik sıcaklığımız yok. Dördüncü ekrana geldim. Dördüncü ekranda da lastik sıcaklıklarımız yok. Assetto Corsa Competizione'dan lastik sıcaklığı verisi alamıyoruz. Buradan bu çıkıyor arkadaşlar. Şu an bakıyorum her şey çalışır durumda. Hiçbir sıkıntı yok. Pozisyon falan vesaire. Bir tek gap yok. Ee, o da benim şu an turum belki geçerli bir tur olmadığı için olabilir. Ee, şöyle döneyim. F F P'm biraz sert Competizione'da. G T dörde göre ayarlıydı çünkü şu an G T üç aracı var. Evet, dediğim gibi şu an Assetto'da da, yani Assetto Corsa Competizione'da da neredeyse bütün veriler var. Bir tek lastik verimiz yok. Lastik sıcaklığı ile ilgili hiçbir bilgi gelmiyor. Ee, onun dışında diğer bütün veriler çalışıyor Assetto Corsa Competizione'da da. Evet, şimdi hemen diğer başka bir simülasyona geçelim. Ben böyle hızlı hızlı geçiyorum bu arada. Çünkü neden hızlı hızlı geçiyorum? <laughs> Videonun çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Sadece benim elimdeki mevcut simülasyonlarda hangi verileri görebiliyoruz? Bunları hep beraber bir deneyimleyelim diye. Ben de sizinle beraber ilk defa deneyimliyorum bu arada yani. Hepsine tek tek bakmamıştım açıkçası. Sadece şu gap'i merak ediyorum. O yüzden şöyle hızlıca bir gideyim, turu başlatayım. Evet, şu anda yeni bir tur başlayacak. Bakalım bu turumuz başladığı zaman gap yazacak mı? Evet, yine yazmıyor. Dediğim gibi onun da verisi anladığım kadarıyla yok. Yani iki veri yok. Lastik verisiyle gap verisi Assetto Corsa Competizione'da yok. O zaman şimdi diğer bir simülasyonumuza geçiş yapalım hemen. Evet, bir başka simülasyona geçiş yaptık arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? rFactor ikideyiz. R F ikideyiz. Ee, <clears throat> ilk ekranımız sadece hız ve vites bilgisi yer alıyor şu anda. Hemen hızlıca ikinci ekrana geçiyorum. İkinci ekranda tur bilgimiz var. Ee, lastik bilgimiz yine çalışmıyor. Üçüncü ekranımıza geçiyorum. Üçüncü ekranımızda lastik sıcaklıklarımız var. Ee, yine gap yok bu arada. Tabii benim turumla da alakalı olabilir. Turum şu an yine saçmaladı ama biraz önce gerçi normaldi ya. Yani yine şey, gap bilgisi yok büyük ihtimalle. Şöyle bir şu virajı döneyim. <laughs> Evet, hemen bir sonraki ekrana geçiyorum. Bir sonraki ekranda da lastik sıcaklıklarımız, tur bilgilerimiz hepsi aktif durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Yine devir saatimiz, pedalımız, yakıtımız, lastik sıcaklıklarımız, her şey çalışıyor ama gap bilgisi yok. Evet, gap ile ilgili bir sıkıntı var. Şöyle bakıyorum, yine gap bilgisi yok. Acaba turu tamamlarsam, yani yeni doğru düzgün bir tura başlarsam gap düzelir mi? Bir bakalım hemen hızlıca bir hızlanayım biraz. Bu arada oyun nedense benim ekranıma takılmıyor ama O B S'te böyle saçma bir atlama yapıyor. Ee, açıkçası rFactor ikiye de çok, e, grafik ayarlarına çok hakim değilim. Şu an sadece çekim yapmak için girdim. Öyle söyleyeyim. Normalde rFactor iki kullanmıyorum simülasyon olarak. Ee, o yüzden böyle O B S'te iğrenç bir görüntüsü var. Size de o yansıyor olabilir şu anda. Ben normalde kaç F P S çalışıyor şu an? yüz otuz mu? Göremiyorum ki. Bu iki yüz altı F P S'de. Evet, iki yüz altı bu aslında iyi de yani şu an çalışması ama nedense O B S'e böyle değişik bir grafik aktarım var. Bu arada F F B, e, Erdem sağ olsun biraz F F B ayarlarında yardımcı oldu R F ikinin. Erdem Akyol. E, şu an bayağı hissiyat var. Normalde ben T beş yüzde falan böyle şey yapıyordum. Ağlıyordum yani, iğrenç falan. E, şu an güzel F F B'si. Zaten, e, base incelememizde ondan bahsedeceğim. E, gap yok arkadaşlar. Yani şu an yeni bir tura başladım. E, gap iyi bir şekilde başlamıştı. Şu an gap yok, onu söyleyebilirim. Yine aynı kompetisyondaki gibi diğer her şey çalışıyor. Sadece gap yok. Evet arkadaşlar, mümkün olduğunca size, e, dashboardla ilgili hangi simülasyonda neleri görebiliyoruzla ilgili detayları aktarmaya çalıştım. Açıkçası, e, ben hoşnutum. Yani hoşuma gitti. Zaten seviyorum ben böyle şeyleri. Yani ben normalde de cep telefonu falan, işte şu benim bilgisayar için kullandığım bir cep telefonu. E, eski bir cep telefonu. İşte onu SimDash olarak kullanıyorum. SimHub uygulaması üzerinden vesaire. Ama böyle direkt base'in önünde bir ekranın olması. Görüntü kalitesi çok iyi bu arada. Yani gerçekten çok iyi. Yani gözünüzü falan hiç kesinlikle yormuyor. Ee, o yüzden benim hoşuma gidiyor bu tarz şeyler. Ee, bu tarz yenilikleri de seviyorum. Ve gerçekten tam böyle şey. Hani şöyle mesela şöyle duruyorum. Benim monitörüm tam karşıda böyle. Tam ortası benim göz hizama geliyor monitörümün. Bu da böyle biraz aşağıda. Hatta base'in biraz yukarıda bile şu anda. Hala tam ayarını yapamadım. O, e, kokpitime tam ayarlayamadım. Bir hissiyat şeyim var. Biraz böyle kollarım yukarıda kalıyor falan. E, onları da ufak ufak ayarlayacağım. E, ama şey böyle tam yani hani sürüş yaparken orada net bir şekilde görebiliyorsunuz onu. Hiç şey yapmıyor. Hani gözüm biraz aşağı bakayım yolu kaçırayım falan gibi bir durum söz konusu olmuyor. Çok güzel bir konumlandırılmış yeri.
O yüzden benim hoşuma gitti açıkçası. Ee, Eurotruck'ın bilgisini paylaşmadım. Yani Eurotruck'ın videosunu eklemedim. Eurotruck'ın videosunu eklemememin sebebi şu. Çünkü çok fazla veri yok zaten. Hani işte devir saati var, e, hız var ve vites var. E, hatta devir saati bütün şeylerde yok, dash'lerde yok. Bir tanesinde devir saati çalışıyor. Ortadaki çubuk olan bölümde turbo basıncını gösteriyor vesaire gibi bir durum söz konusu. Ama hani şey yeterli mi? Yeterli bu arada. Hani Euro Truck'ta ne görebilirsiniz daha fazla zaten. Ama yani şimdi Euro Truck için de birkaç ekran ekleseler güzel olur. Yazdım zaten firmaya. Hani dedim Euro Truck'ta çalışmıyor. Yani de, Euro Truck'a uygun bir şema olsa güzel olur diye. Onlar da geliştireceğiz dediler. E, çünkü ne bileyim işte orada G P S'i görsek mesela. E, işte aracın o açtığımız ekranlara geçiş yapabilsek. Hani normalde Euro Truck'ta sağ alttaki ekranda geçiş yapıyoruz ya. Ben sağ altta kullanıyorum. Ee, onlar da geçiş yapabilsek ki burada da bir ekran olsa güzel olur. İşte devir saati vesaire görsek daha detay tır şeyiyle, tır şemasıyla görsek daha güzel olur. Olur diye düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Ee, gel buradan ürünleri teslim aldığım zamandan beri iki kere e, yazılıma güncelleme geldi. E, aynı şekilde iki kere de ürünlere güncelleme geldi. Yani simitten tutun, simitlere, dashboard'a, base'e hepsine güncelleme geldi. Yani pedal yok bizde şu an ama pedal olsaydı ona da belki güncelleme gelirdi yani öyle söyleyeyim size. Onun da firmware'ine güncelleme gelirdi büyük ihtimalle. Çünkü devamlı geliştiriyorlar. E, o yüzden daha iyi duruma geleceğini düşünüyorum ki F F B'de bile bir hissiyat değişikliği oldu açıkçası. E, bu arada bir sonraki videomuz artık kullanım videosu olacak. Yani sürüş videosu olacak. E, çünkü o zamana kadar ben mümkün olduğunca ayarları zaten tamamlamış olacağım. E, açıkçası her simülasyonda iyi bir ayar tutturup öyle biraz bahsetmek istiyorum. E, ondan dolayı da bekletiyorum videoyu. E, ben bu süre zarfında mümkün olduğunca saat geçirmeye çalışıyorum. Çünkü ürünle beraber biraz deneyimlemeye çalışıyorum. Gerçekten çok detaylı ayar var. Çünkü hani ayar yapmanız gerekiyor. Hissiyat, hissiyatınız için bu arada. Yani normal standart presetler var biliyorsunuz orada kurulu olan. Onları da e, seçtiğiniz zaman kötü değil hissiyat. Ama yani böyle ince detaylar var. Onlardan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim videomuzda zaten size. E, son olarak videoyu sonlandırmadan önce bize bu ürünleri deneme fırsatı verdiği için gel buraya çok çok teşekkürlerimizi tekrardan iletiyorum. Ee, bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hepiniz hoşça kalın.